AK Parti emeklilerin sesine kulak verir ise, emekli aylıklarına bir seyyanen artış ya da intibak düzenlemesi yapar ise, bir anket çalışması yapılmış. AK Parti'nin oyları iki bin on sekizdeki e, oranlarına geri dönüyormuş.
Hmm.
Şimdi AK Parti bunları kaçırmaz. Seçim öncesinde bunları kaçırmaz.
Evet. Tabii.
Emekli dernekleri, sivil toplum kuruluşları, emeklilerin talepleri, basının bu konuyla ilgili bu konuya çok yer vermesi, bu konu aslında AK Parti'nin de biraz iştahını da bence kabartıyordur. Yani bakın, olayı sadece emekli aylıklarına bir miktar artış, e, seçimi tekrar kazanabilirim, iki bin on sekizdeki oy oranlarına geri dönebilirim.
Tabii.
Bakın, anketlerin doğruluğunu, siyaseten yanlışlığını, ben oralarda değilim. Yani o siyasete girmiyoruz. Siyasete girmeden bunu söylüyoruz ama şu önemli. E demek ki AK Parti'nin izlemiş olduğu stratejide emeklileri ya da kişileri zor durumda bırakıp arkasından bir hamle yaparak kendileri yine kahraman olabiliyorlar.
Evet. Doğru.
Seçime doğru emekli aylıklarının düşük olmasına sebebiyet veren AK Parti yapacağı hamleyle bu işten kahraman olarak çıkabilir.
Yani seçimden önce bir seyyanen zammı yapabilir diyorsunuz.